2009'dan beri Sancaktepe'de ikamet ediyorum.
2'den beri Sancaktepe'de ikamet ediyorum.
Amatör spor kulüplerini Yeniden Refah Partisi unutmadı.
Ya da bak selam verdiğin zaman, bir merhaba dediğin zaman, bir günaydın dediğin zaman
Ülkemizin ve tüm dünyanın Covid-19 ile mücadele ettiği bu günlerde Yeniden Refah Partisi, amatör spor kulüplerini unutmadı. Sancaktepe Amatör Spor Kulüpleri Yöneticileri Yeniden Refah Partisi Sancaktepe İlçe Başkanı Burhan Artmaz'ı ilçe merkezinde ziyaret ettiler.
Toplu resim alacak.
Gel arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz. Başkanım çok teşekkür ederiz.
Sarıgazi Spor.
Türkiye'de yaklaşık 500 bin insan geçim kaynağı olan amatör spor camiasında yaşanan sıkıntıların anlatıldığı ziyarette, hükümetin amatör spor kulüpler konusunda hiçbir çalışmasının olmadığı, belediyelerin, ana muhalefet, siyasi partilerinde çalışmasının olmadığı, antrenörlerin geçimini sağlamak için midye sattıklarını anlatan yöneticiler spor salonların açık olması, sahalar kapalı olmasını çözemediklerini ve ilçe başkanı Burhan Artmaz'ın yapmış olduğunuz bu çalışmanın bir kıvılcım olsun ifadeleri kullanıldı.
Burada hani bugünkü şeyin başlatmış olduğumuz yardımdan dolayı en azından diğer partilere de diğer mevcuttaki iktidara da yerel iktidara da bir örnek olur.
Evet. İnşallah. İlçelere.
Yani çünkü biz hakikaten görmezden geliyorlar. Bize hakikaten iteliyorlar, diğer tarafa atıyorlar. Bir türlü ilgilenmiyorlar. Biz Mart'ın 15'inden beri aşağı yukarı 9 aydan beri, hadi diyelim 2 ay öyle açtılar. 7 aydan beri, bu yılın 7 aydan beri amatör futbol bitik.
Evet.
Aşağı yukarı nereden baksan 300-500 bin insan bu işte ekmek kazanıyor. Ama hükümetin bununla ilgili bir adımı yok. Yerele geldiğimizde belediyenin de yok. Ana muhalefetin de yok. Ufak ortakların da yok. Yani böyle düşünün ama siz böyle bir şeyle geldiniz.
Evet.
Hani bizim Şaban abiyle görüşmemizden dolayı. Belki bu bir kıvılcım olur. Onlar da belki bir farkına gider. Hakikaten antrenörler zor durumda. Hani burada bizim belki çok şükür öyle bir elhamdülillah bir şeyimiz şey değil ama gerçekten bu işte bırakıp şu anda midye satan hocalar var ülkede.
Evet.
Antrenörler var. Yani şu anda sırf kazancı bu işte olup bu iş artık olmadığın zaman kazancı yapan insanlar var. Ne bir meslek haline gelmiş antrenörlük veya işte amatör futbol. Salonlar açık. Açık alanlar kapalı. Şu anda spor salonlar açık.
Evet. Fitnesslar açık.
Açık ya, fitnessler açık.
Evet.
Kapalı alan. Nefes nefese kalıyoruz burada. Şu anda düşün burada koşarken. Ama sen büyük sahaları kapatmışsın, halı sahaları kapatmışsın. Ya böyle bir şeyle gidip gidip geliyoruz yani.
Evet.
Tezat var yani.
Yani bir sıkıntı var. Yani böyle bir ortada bir problem var. Yani bunu çözmek için kimse adım atmıyor. Yani kimse böyle bir adım atıp da arkadaşım biz işte bir an önce bu futbol sahası büyük bir alanda mı insanlar daha rahat oksijen alır yoksa bir kapalı alanda mı alır?
Değil mi mantık olarak?
Evet, açık alanda daha iyi olur.
Yani nasıl olacak, nasıl edecek belli değil. Bu sizlerin bu adımı bizlere hem işte başkanlarımız da burada. Ben kendi adıma hani teşekkür ediyorum. İnşallah bu bir kıvılcım olur.
Sancaktepe Amatör Kulüp yöneticilerinin Sancaktepe Yeniden Refah Partisi'ni ziyaretlerinde gazetemiz Genel Yayın Yönetmeni Halit Soytürk'ün kulüpler açısından pandemi süreci ve Yeniden Refah Partisi'nin yaptığı çalışma konusundaki sorularını Yeniden Refah Partisi Sancaktepe İlçe Başkanı Burhan Artmaz, Sancaktepe Spor Kulübü Başkanı Turgut Daş ve Sancaktepe Zigana Kulüp Başkanı İhsan Keleş Sancaktepe News TV mikrofonlarına değerlendirdiler.
Evet, öncelikle Yeniden Refah Partisi Sancaktepe olarak Burhan Başkanıma burada teşekkürlerimizi sunuyorum. Sancaktepe bölgesinde bir ilk oldu. Belki Türkiye genelinde de bir ilk oldu. Bu konuda başkanımı ve yönetimini kutluyorum. Amatör spor kulüplerinin her zaman olduğu gibi sıkıntıları var. Yaklaşık 9-10 aydır herhangi bir geliri olmayan, düzeyli bir geliri olmayan yöneticilerimiz ve sporcularımız artı antrenörlerimizin bu konuda ciddi bir şekilde gelir kayıpları var. Başkanıma bu nazik davetinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ayrıca yaptıkları hediyeden dolayı teşekkür ediyoruz. Ve bundan sonra inşallah bir örnek olur. Diğer Türkiye'nin diğer bölgelere yayılır. İnşallah bu konuda da düzgün iyi bir şekilde amatör spor kulüplerini desteklerini bekliyoruz. Çünkü desteklenmesi lazım. Gerçekten çok ciddi sıkıntılarımız var. Mesela futbol okullarımız yok. Şu anda herhangi gelirimiz yok. Sıfır noktasında zaten gelirlerimiz. Kendi çapımızda dönmeye çalışıyoruz. Ama tabii nereye kadar olacak onu da bilmiyoruz. Ama bu tür yardımları özellikle yerel yönetimlerde ve Türkiye'deki işte diğer yönetimlerde bekliyoruz.
Evet, kendilerine teşekkür ederiz. Yeniden Refah Partisi Başkanımız ve yönetim olarak bizleri ağırladılar sağ olsunlar kulüpleri. Çam sakızı çoban armağanı maksat gönül almak, hatırlanmak. Hatırladıkları için, düşündükleri için kendilerine teşekkür ederiz. Tabii spor kulüpleri olarak yaklaşık bir yıl olacak neredeyse hemen hemen. Herhangi bir çalışmamız yok, faaliyetimiz yok. Kendi adımıza da üzülüyoruz. Tabii çocuklarımızın adına da üzülüyoruz. Fakat bu konuda yapacak ne var? Tabii bizlerin yapacak bir şey yok. İnşallah bir an önce sağlıklı bir duruma dönüşür de bu konuyu hepimiz kendi menfaatimize dönecek şekilde çalışmalarımızı yapabiliriz. Yoksa tabii sporu seviyoruz, sporun içinde olmak istiyoruz. Fakat bunun için <clears throat> hastalığın da düzelmesi lazım muhakkak ki. İnşallah o da düzelir de tez zamanda biz de buna kavuşuruz.
Burada neyimiz var? Mağdur olan bir sürü insanlarımız var. Buradan ekmek yiyen, ekmek kazanan, geçimini futboldan sağlayan insanlarımız var. Onlar da mağdur ve zor durumdalar. İnşallah tez zamanda mağduriyetimiz giderilir bu konudaki. Herkes refah bir duruma ulaşır.
Tabii çok teşekkürler böyle bir fırsatı bize verdiğiniz için. Özellikle Cadde News yayın grubuna da teşekkür ediyoruz. Bu çalışmayı yaparken Sancaktepe'de pandemide yaklaşık 200'ün üzerinde biz pandemi dönemi başladığından itibaren mağdur olan vatandaşlarımıza, gerçekten ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza yardımlarda bulunduk. Şu anda da yine bu çalışma neticesinde yaklaşık Mart ayından beri amatör spor kulüplerinin antrenörleri işsiz kaldı, maaşsız kaldı. Onların da böyle bir mağduriyeti vardı. Dolayısıyla biz de bu mağduriyeti gidermek adına böyle bir çalışma başlattık. Tabii bu Türkiye'de ilk oluyor böyle bir çalışma amatör spor kulüpleri babında. İnşallah biz de yaptığımız bu çalışmayla diğer bütün hem Sancaktepe'de yereldeki iktidar partisi olsun, muhalefet partisi olsun, hem onlara bir örnek teşkil edelim, öncülük teşkil edelim ve kulüplerimizi hep birlikte bir araya gelerek mağdur olan bütün vatandaşların bu mağduriyetini hep birlikte el ele giderelim diye böyle bir çalışma başlattık. İnşallah onlara da böyle çalışmalarda bulunmak nasip olur. Biz Sancaktepe Teşkilatı ve yönetimi olarak her zaman sadece seçim zamanında değil, geçim zamanında halkımızın yanındayız. Standart olarak her hafta sonu mahallelerimizde esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Tabii pandemi yasakları gelmesiyle birlikte artık hafta sonları ziyaretlerimizin önü kesildi. Ama biz hafta içi inşallah gruplarımızı kurup tekrardan ziyaretlere devam edeceğiz. Her zaman Sancaktepe'nin bütün mahallelerinde, 19 mahallesinde teşkilatlanmamızı da yapıp inşallah en kısa zamanda bütün bu mağduriyetleri giderme noktasında çaba ve gayret göstereceğiz. Spor, özellikle amatör kulüpler bu vesileyle Sancaktepe'de bulunan amatör kulüplerimize karınca kararınca elimizden gelen yardımı yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Teşekkürler.